Hazreti Muhammed aleyhisselamın yaşam tarzı. Yumuşak konuşurdu, mütevazi yürürdü, az yerdi, fazla uyumazdı, uygun giyinirdi, adil davranırdı, kibar hareket ederdi, sabırla çalışırdı, olumlu düşünürdü, doğru inanırdı, terbiyeli davranırdı, uygulayarak öğrenirdi, düzenli planlardı, kazancını hak ederdi, akıllıca harcardı, devamlı ibadet ederdi, içten severdi. Çok şükür Rabbimize. Nasıl istersen öyle yaşa. Fakat bil ki bir gün mutlaka öleceksin. Kimi seversen sev ama unutma ki bir gün ondan ayrılacaksın. Dilediğin gibi davran. Lakin şu da her zaman hatırında olsun ki her yaptığının karşılığını mutlaka göreceksin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Gönül kırıldıysa korkma, tabip Allah. Sen ayağa kalk ve de ki Bismillah, Bismillah. Bize Müslüman olarak doğmayı nasip eyleyen Allah'a hamdolsun. Amin. Allah'ım dünyanın neresinde aç olan bir çocuk varsa benim nasibimden ona da ver. Ey Rabbimiz, bizlere dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle, azabından muhafaza eyle. Sevdiğini ölçülü sev, belki bir gün düşmanın olabilir. Kızdığında da ölçülü kız, belki bir gün dostun olabilir. Kiminle konuştuğunuzu bilseydiniz, namazdan hiç ayrılmazdınız. Kim bir kötülük yapmak ister de vazgeçerse, Cenab-ı Hak bunu mükemmel bir iyilik olarak kaydeder. Namazını ihmal eden derdine ve sıkıntısına sebep aramasın. Unutmak güzeldir ama kadınlarda olursa daha da güzel olur.
Allah'a yemin olsun, benim bildiğimi siz bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. Sözü hoş söyle, selamı da aşikare et. Akrabanı yokla ve gece herkes uyurken namaz kıl. O zaman selamla da cennete gir. Sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir. Ben Ömer Hançeri. Kişinin namazı ve orucu sakın sizi aldatmasın. İsteyen oruç tutar, isteyen namaz kılar. Dikkat edin, güvenilir olmayan kişinin gerçek anlamda dini yoktur. Sık sık verilen öğütten sıkılma. Çünkü çiviyi çakabilmek için defalarca vurmak gerekir. Her pazartesi ve perşembe günleri ameller Allah'a arz olunur. Allah Celle Celaluhu kendine şirk koşmayan herkesi bağışlar. Ancak kendisi ile din kardeşi arasında dargınlık olan kimseyi barışmadıkça bağışlamaz. Allah Celle Celaluhu ile konuşmak isteyen namaz kılsın. Allah'ın kendisiyle konuşmasını isteyen Kur'an okusun. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı herhangi bir şey üzecek olursa namaz kılardı. Selavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biz yılbaşında hediye getiren Noel Baba'nın değil, Miraç'tan namaz getiren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Çok şükür. Mahşer günü kulun sorgulanması namazdan başlayacaktır. Eğer 5 vakit namazı tamam ise felaha kavuşacak. Namazı noksan ise cehennemde kalacaktır. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim mescide cemaatle namaz kılmak için gelirse her gelişi için Allah ona cennette özel bir mükafat hazırlar.
Öyle bir zaman gelecek ki doğru söyleyenler yalanlanacak. Yalancılar ise doğrulanacak. Güvenilir kimseler hain sayılacak. Hainlere güvenilecek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Selamun aleyküm. Allah'ın kullarına selam vermen sadakadır. İki nimet vardır ki insanların çoğu onun kıymetini bilmezler. Vücut sağlığı, vicdan rahatlığı. Her çile cennet yolunun bir taşıdır. İmtihandan kaçan ahireti kaybeder. Kişi kimi severse yüreği onunla yanar ve insan sevdiğini durmadan anar. İnsanların en fenası birine ayrı, diğerine de ayrı görünen ikiyüzlü insanlardır. İnsanı felakete sürükleyen şeyler üçtür. Cimrilik, nefse uymak, kendini beğenmek. Zengin çok mala sahip olana denmez. Zengin kalbi olana denir. Terazide güzel huydan daha ağır gelen hiçbir şey yoktur. Kalbinin yumuşamasını ve ruhunun huzurla dolmasını isteyenler yetimin başını okşasın, karnını doyursun. Anneler dua ettiklerinde çocuklarının çevresindeki zırhı görselerdi, duayı hiç bırakmazlardı. Kadın dört şeyi için nikah edilir. Malı, soyu, güzelliği ve dini. Sen dindar olanını seç ki elin bereket bulsun. Öç almaya gücü yeterken af ile muamele eden kimse ne azizdir. Sizden birisi dua ettiği zaman kendi duasına amin desin.
Dilleriyle insanları kıranlar ibadetleri temizleyemez. Ya Fatıma, kalk namaz kıl. Sakın babam peygamber diye ihmal etme. Allah'ın rahmeti olmadan ben de bir şey yapamam. Kalp kırmak 70 kere Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günahtır. Kur'an-ı Kerim okunan evden arşa kadar nur yükselir. Olmuyorsa olmuyordur, vardır Allah'ın bir bildiği. İsyan etme sakın, sonra anlarsın senin için yapılan iyiliği. Göklerin ve yerin gaybını bilmek Allah'a aittir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Falcıya ve büyücüye giderek onların söylediklerine inanan Kur'an-ı Kerim'e inanmamış olur. Sakın bu günahı işleyip ahiretinizi mahvetmeyin. Kur'an okuyan kimse bunamaz, unutkanlık yaşamaz. Her çile cennet yolunun bir taşıdır. İmtihandan kaçan ahireti kaybeder. Allah sevdiği kulunun kalbini sevdiği kulunun kalbiyle birleştirir. Bana yakın olanlar soyumdan gelenler değil, yolumdan gidenlerdir. Allah'ım, herkesin içinde saklı bir derdi var. Kimi eşiyle, kimi evladıyla, kimi anne babasıyla, kimi komşusuyla, kimi arkadaşıyla. Ya Rabbi, kalbimizde saklı derdimizi yalnız sen biliyorsun. Sen dertli kullarına yardım eyle. Allah'ım, derdi olana deva, hasta olana şifa, borcu olana eda, sıkıntısı olana ferahlık ver. Bizleri sevdiklerimizle imtihan etme. Amin. İncittiğiniz insanın ve kırdığınız gönlün bedduasından korkun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Unutmayın, yaktığınız can kadar canınız yanacak ve üzdüğünüz kadar üzüleceksiniz.
Rabbim bizlere bir ömür boyu aile saadeti versin ve imanla yaşayıp imanla ölenlerden eylesin. Resulullah şöyle dua ederdi: Allah'ım hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Herkesin içinde saklı tuttuğu bir duası vardır. Allah o saklı duanızı kabul etsin. İnsanlara teşekkür etmeyen kimseler Allah'a şükretmez. Kalpler kendilerine iyilik edenleri sevmeye meyilli olarak yaratılmışlardır. Sevdiğini ölçülü sev, belki bir gün düşmanın olabilir. Kızdığında da ölçülü kız, belki bir gün dostun olabilir. Hayalinin imkansız olduğunu söyleyenlere de ki Allah her şeye gücü yetendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hangi amel daha faziletlidir diye sordum. Vaktinde kılınan namaz, ana babaya iyilik etmek ve Allah yolunda cihat etmektir buyurdular. Sana yazıklar olsun ey insan, uyan ölüm yaklaştı, helake yüz tuttun, korkunç zaman gelmek üzere. Sen öldüğünde kılmadığın namazlarını kim kılacak? Tutmadığın oruçları kim tutup Rabbini senden razı edecek de seni azaptan kurtaracak? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yere düşmüş bir ekmek parçasını görünce onu aldı ve ey Ayşe, nimetin kıymetini bil. Çünkü şu ekmek bir toplumdan nefret edip kaçtı mı bir daha ona dönmez. Din kardeşine onun haberi olmadan yardım eden kimseye Allah da dünyada ve ahirette yardım eder. Ey güzel Allah'ım, Rabbim, tövbemi kabul et, günahımı temizle, duamı kabul buyur, delilimi sabit kıl, dilimi doğru yap, kalbime hidayet ver, göğsümün kin ve hasetini çıkar. Amin, amin, amin.
Rabbim dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi kabul buyursun inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Nerede bir hastanız varsa acil şifa, ölenlerinize Allah'tan rahmet, yaşayanlarınıza da sağlıklı, uzun ömürler nasip eylesin Rabbim. En güzel dua bir dostunun bir dostuna habersiz ettiği duadır. Dualarınızda lütfen bizi de unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizden eksik olmasın inşallah.